Merhaba arkadaşlar, bugün size ücretsiz G T A Vice City nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk Google'a giriyorsunuz. Android Oyun Club yazıyorsunuz. Android Ro- Oyun Club. Evet arkadaşlar, yazdık. Şimdi Android Oyun Club'a giriyorsunuz arkadaşlar. Chrome'unu hemen. Arkadaşlar bakın. Burada şey var. Buraya yazıyorsunuz. G T A V C yazıyorsunuz. Direkt çıkar zaten. Heh. Arkadaşlar burada G T A Vice City V bir nokta sıfır dokuz mod A P K paraleli var. Geçin. Bunu da geçin. Bunu da geçin. Arkadaşlar durun. Bulamadım. Durun arkadaşlar. Hepsinde var zaten. Unuttum. Arkadaşlar yani en üsttekine giriyorsunuz. G T A Vice City V bir nokta sıfır dokuz mod A P K paraleli. Buna girin. Arkadaşlar şimdi burada şu G T A Vice City dokuz yüz dört megabayt arkadaşlar. Ona tıklayın. En alttakine. Arkadaşlar sonra burada size iki saniye bekle, beş saniye bekletiyor. A P K indir diyorsunuz, geri çıkıyorsunuz. Sonra bekliyorsunuz burada. Hiçbir şey yapmadan sizi bakın atıyor. Cloud Mail diye bir yere. Reklam gelmedi arkadaşlar benden. Sizde gelir. Bizim evde çok şu an kişi internet kullandığı için. Hı. Arkadaşlar bakın. Yukarıda hmm, nasıl anlatsam. Yukarıda mavi bir şey var bakın arkadaşlar. İndirme şeyi var. Ona tıklayın bakın. Böyle bir şey çıkıyor. Tıklayın dediğim şu. Şu e, bulut var ya arkadaşlar. O bulutun yok ya da ya ben size daha kolay yolunu göstereyim arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Ben iki dakika çıktım.
Hmm. Bunun üstüne basılı tutun. Tutamadım ya. Direkt indireyim arkadaşlar. Buraya bunu tik yapıyorsunuz. Sonra bu mavi yere tıklıyorsunuz. Geliyor. Dan indiriyor arkadaşlar. Bakın. Hatta gelin. Yukarıdan açın. Bakın gösteriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadardı. Sonra geliyorsunuz arkadaşlar Zarçiver'e. Zarçiver'den Doblan'da tıklayın. Buraya çıkar zaten. Yüklediğin üstüne tıklayıp indirilir arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.